Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koşu oyunu oynayacağız. Hatırlıyor musunuz? En son civciv yapıp bırakmıştık. <laughs> Şimdi ona devam ediyoruz. Koşun. Koş koş koş. İyi. Koş be. Koş. <laughs> Düş, ölmeyelim ha. İyi, uçuyoruz ha. Düştük be. Şimdi va. <laughs> Kazandık be. Hadi biraz daha oynayalım. Hadi ben sıradaki harita ne? Sağ kol. Bu ne lan? Aa! Çok zor lan bu ne? Zor değil de ben yapamam şahsen. Aa, öldüler. Çok üzüldüm şu an. Orada mı durulur ya? Aa, biz kazandık be. He. Sıradaki harita. Lan. Bu ne? Ben de diyorum. beş saattir ne yapıyorum? Ee, ay. Bu ne lan? Ay bir dakika. Bu da tam olarak ne yapacağım? Bu ne lan? Ben burada hiçbir şey anlamadım. Neydi lan bu? Bu hiçbir şey anlamadım. Tekrar oynayalım. Anlamadım ki o neydi? Dönüp durur da hiçbir şey anlamadım. Aa, bu zor gibi. Ha, bunu oynamıştık. Koşun. Aa. Neyse koş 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 koş. Aa, hayır. Oraya düşmek istemiyorum. Oo. Geri gel. Hayır değil. Hayır. Orası değildi Ama. Heh. Tam en azından ikinci olabildik be. O nasıl zıpladım ben oradan ya? Evet, Civciv kardeş devam ediyor. Ee, güzel bir şey gelir inşallah. Evet. Nerede ne, ne geliyor ya? Acaba bu ne? Ha, aa, anladım. İlk gelenler için hepsini yıkıyorum. Ne kadar hainim. Aa, ben düştüm lan. O kazandım be. Vay be. Hadi sonrakine geçelim. Bu ne lan? Hiç giremediğim için hiçbir fikrim yok. Geçti. Bu neydi şimdi? Aa, kazanmışım lan. İnanmıyorum. Yine bana bir şey hediye verdi. Bunların ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Aa, çok tatlı lan. Nelerimiz var? Aa, çok tatlı. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara hangi oyun oynamamı istediğinizi de yazabilirsiniz. Görüşürüz.